Neo Pro Market adıyla faaliyet gösteren yapı, yatırımcılara yapay zeka temelli havuz sistemi ve profesyonel yatırım ekibi gibi söylemlerle güven aşılamaya çalışmakta, ancak arkasında sistematik bir aldatma düzeni barındırmaktadır. Yatırımcılar, ilk etapta küçük tutarlarla sisteme dahil edilirken, ilerleyen süreçte sahte belgeler ve uydurma lisanslar üzerinden ciddi kayıplar yaşamaktadır. Yatırımcılar bu yapıya, otomatik işlem yapan yapay zeka sistemlerinin büyük kazanç sağladığına dair ikna edilerek çekilmektedir. WhatsApp üzerinden iletişime geçen sahte yatırım danışmanları, güven kazanmak adına yatırımcılara profesyonel görünümlü ama gerçekte geçersiz olan belgeler sunmaktadır. Sisteme yatırım yapan kişiler kazançlarını çekmek istediklerinde ise işlem ücreti, hesap sigortası, vergi gibi bahanelerle tekrar tekrar ödeme yapmaya zorlanmaktadır. Son aşamada ise iletişim tamamen kesilmekte, ödeme yapmayı reddeden yatırımcılar engellenmekte ve herhangi bir yetkiliye ulaşmaları imkansız hale gelmektedir. Neo Pro Market adı altındaki bu yapı, yasal hiçbir zemine oturmamakta ve yatırımcılara ciddi finansal zararlar yaşatmaktadır. Bu tür durumlarda yatırımlarınızı geri almak veya hukuki süreç başlatmak oldukça zorlu bir süreçtir. Ancak yine de blok zincir ve bilişim hukuku konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden destek almak, bu süreçte atılacak en doğru adımdır.